Merhabalar. Biz E C dört yüz otuz dokuz Child and Media dersi kapsamında Sharenting üzerine bir proje yapan grubuz, ikinci grubuz ve grup adımız Voice of Children.
Merhabalar.
Ee, çalışma alanımız dijital e, güvenlik, dijital e, özel hayatın dijital yaşamaya yansıması ve bu konuda da e, çocukların çocuklarla içeri, ilgili içeriklerin sosyal medya platformları üzerinde paylaşılması üzerine çalışmaya karar verdik. Çalışmamızın adı Impact of Sharenting. Sharenting kelimesi sharing ve parenting kelimelerinin bir kombinasyonundan meydana geliyor ve bu kelimenin anlamı ebeveynlerin ço- çocuklarıyla ilgili içerikleri çocuklarının izni olmadan e, sosyal medyada paylaşmasına çıkıyor. Bu e, anlama geliyor. Ve bu konuyla ilgili Sayın Psikolog Özlem Okur ile birlikte bir soru cevap etkinliği e, gerçekleştirmeye karar verdik. Kendisine katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Sizi bir de sizden dinleyelim Özlem Hanım. Sonrasında sorularımıza başlayacağız.
Ben klinik psikolog Doktor Özlem Okur. Öncelikle buraya beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Ee, kısaca eğitim geçmişimden bahsedecek olursam iki bin on üç e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji Lisans, iki bin on altı ODTÜ Klinik Psikoloji Yüksek Lisans ve iki bin yirmi bir ODTÜ Klinik Psikoloji Doktora programlarını tamamladım. Ee, yaklaşık stajlar dair yedi buçuk sekiz yıldır, e, alanda hizmet veriyorum. Beş buçuk yıldır da kendi işimi yapıyorum. Yetişkin grupla çalışıyorum. Ağırlıklı olarak, e, yaş ranjı yani aralığı, e, şöyle söyleyeyim yirmi iki yirmi üç yaşında danışanım da var, altmış yaşında insanlarla da çalışıyorum. Fakat işin özünde hep çocukluğun olduğuna inandığımız için aslında herkes içindeki çocukla anneleri babaları tarafından istismar edilen veya ihmal edilen ya da sizin konunuz gereği belirtecek olursam, e, kendi uzantıları doğrultusunda kullanılan çocukların, e, bugün de oluşmuş olan travmalarıyla ağırlıklı olarak çalışıyorum ve analitik kuram kapsamında çalışmalarımı sürdürüyorum. Zannediyorum tanıtım için yeterlidir bu.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Buyurunuz.
Özlem Hocam, tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederiz ve sizi ağırlamaktan çok mutluyuz. Ödevimizde de yardımcı olduğunuz için. İlk soruyla başlayalım isterseniz.
Tabii. Hı hı.
İlk sorumuz, merak ettiğimiz şey, ebeveynlerin çocukların kimliğini kontrol etmeye hakkı var mıdır? Ee, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu sormak istiyoruz.
Bir birey ana rahmine düştüğünden itibaren, e, aslında bireydir. E, ne kadar anneye bağlı da olsa yaşamı onun, e, bir plasenta aracılığıyla onun sayesinde besleniyor olsa da birey kimliğini ana rahminden itibaren kazanmaya başlamış demektir.
E, fakat şimdi kültür gereği ya da evrensel e, bir takım e, motivasyonlar gereği çocuk anne baba tarafından bir uzantı olarak görülür. Yani ne demek bu? Kendi gerçekleştirdiği hayallerinin devamı ya da gerçekleştiremediği hayallerinin devamı olarak çocuğu anne baba tasarlamaya çalışır. Yani onun bir insan olduğunu, onun doğuştan belli özelliklerinin olduğunu, farklı ayrı bir birey olduğunu, yaşam hakkındaki e, ter, tecrübe, duygu ve düşüncelerini kendi karar vermesi gerekliliğini unutur ve anne baba çocuğu tasarlar. Dolayısıyla bu tasarım aslında bireyin doğumundan itibaren kendisine yabancılaşmasını beraberinde getirir. Şimdi şuradan yanlış anlaşılmasın. Aile içerisinde yetişen bir birey e, kesinlikle aileden bir şeyler almayacak, anne babadan bir şeyler almayacak, fikir almayacak anlamına gelmez bu. Ama ben anne babayı bir harita olarak değerlendiririm. Nasıl ki bugün Google, Apple gibi uygulamaların haritalarını kullanıyorsunuz ve size birkaç tane seçenek üretiyor, değil mi? Kısa yol şurasıdır, uzun yol burasıdır. Anne babanın rehberliği de birey üzerinde böyle olmalıdır. Dolayısıyla çocuğun kimliğinin belirlenmesinde, kimliğinin nasıl oluşacağı, hayat kimliği, cinsel tercihleri, yönelimi, renk tercihi, e, giyim tarzı, davranış biçimi, anne babanın fikir vermeye hakkı var fakat yönlendirmeye, yönetmeye kesinlikle hakkı yoktur. O zaman biz birey değil, o anne babanın temsilini, uzantısını görürüz ve bu da bizim açımızdan çoğu zaman geri dönüşü olan ama bazen de geri dönüşü olmayan ciddi sonuçlar doğurur, ciddi patolojiler doğurur. Dolayısıyla buna cevabım kesinlikle bir kişinin bireysel kimliği üzerinde anne babanın söz söyleme hakkı olmakla birlikte yönlendirme hakkı yoktur. En son kararı çocuk kendisi verir.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir cevap aldık.
Rica ederim.
Öz, Özlem Hanım, e, tekrardan hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. E, benim de bir sorum olacak size.
Hı hı.
E, dediğiniz gibi e, çocukların anne karnında bir birey olarak doğduğunu ve anne babaların onları birey olarak ele almadan e, kendi şekillendirdiklerini söyle, uzantılarını, uzantı, yani sizin de söylediğiniz gibi, evet, tam toparlayamadım.
Uzantı. Hı hı. Hı hı. Haline getiriyor. Hı hı. Hı hı.
Benim de bununla ilgili bir sorum olacak.
Hı.
E, ailelerin e, çocukları ile ilgili e, içerikleri e, paylaşma motivasyonları nelerdir? Yani neden paylaşır aileler çocuklarını? Bunu sorabilir miyim size?
İlk, ilk soruyla rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, ilk soruyla paralel aslında varoluş biçimi. Yani şimdi çocuk doğurma motivasyonu bugün toplumumuzda İçten gelerek bir motivasyon, yani anne baba olmak istiyorum, bir bireye katkı sağlayayım, onu yetiştireyim, onun büyümesini izleyeyim motivasyonu size istatistiki veri verememekle birlikte azınlıkta olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ebeveynlerin çoğunluğu toplumda var olabilmek için çocuk dünyaya getirir. Nasıl? Mesela bozuk ilişkilerin e, düzeltilmesi için çocuk bir nesne olarak kullanılır. Toplum anne babadan bunu beklediği için çocuk bir nesne olarak kullanılır. Sosyal medyada içerik paylaşmak isteyen ve başka türlü var olamayan influencer için çocuk bir nesne olarak kullanılır. Yani içeriği, yani çocuğun hayatı, yemesi, içmesi, örneğin Berkecan'la bugün püre tükettik. İşte Berkecan'la bugün yüzüyoruz. E, yüzme hocamız bize şunu söyledi. Bakın örneklerde vermeye çalıştığım cümlelerde aslında burada emneşt, bütünleşik bir ilişki olduğunu görüyoruz. Berkecan o gün püre, püre tüketmek istiyor mu? Ya da Berkecan'ın o gün yüzüp yüzmek istemediği Berkecan'a sorulmuyor. Anne buna karar veriyor. Üstüne üstlük bir de bununla alakalı sosyal medyada kendisine takipçi toplamak amacıyla var olmak, görünür olmak, kendi narsistik ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla çocuğunu ileride ciddi sonuçları olabilecek şekilde bir patolojik nesne haline getiriyor. Çocuk herkesin sevimli bulduğu, bazen gıcık olduğu, annesi tarafından yansıtılan bir uzul halinde sosyal medyada yansıtılıyor. Şimdi bunun bireye faydası ne? Ben bu tarz insanları hayatta kendi ihtiyaçlarını görememiş, pek bir baltaya, affınıza sığınarak söyleyeceğim bu deyimi, pek bir baltaya sap olamamış bireylerin çocuklarını reklam olarak kullanıp bir isim edinme. Berkecan'ın annesi, kadının ya da adamın, Berkecan'ın babası. Hayatta başka bir kimliği yok çünkü kendini tanımlamak için, kendini insanlara kanıtlamak için çocuğunu paylaşıyor. Ee, onun maceraları, onun işte yaptıkları, çocuk ya bu, hayal dünyası geniş, komiklikler yapıyor, işte düşüyor, kalkıyor. Bunun üzerinden insanlardan ilgi alma çabası olarak da bir taraftan değerlendirebiliriz. Hem bir görünme ihtiyacı, hem bir narsisizm, hem çocuğu burada yutma, yutuyor yani anne ya da baba, influencer her kimse çocuğu yutuyor aslında burada. Çocuğu yutarak var olma, hem de bir taraftan da işte e, bakın benim de e, böyle renkli, zevkli bir çocuğum var ve bununla var olup kendimi bununla mutlu ediyorum. Bir nevi mastürbasyon yapmak gibi bir şey bu arkadaşlar.
Tamam mı? Yani buradan bir zevk alıyor. İnsanlar onun videolarını, vloglarını, reels'larını, fotoğraflarını beğendikçe bu insan kendine illüzyonist bir kimlik yaratıyor. Yani bu çocuğun istismarıdır. Cinsel istismar olmak zorunda değil illaki ama çocuğun hayat haklarını, bireyselliğini, varlığını, gelecekteki seçimlerini istismar etmek demek gibi bir şey. Yani çocuk kendi iç dünyasını göremiyor. Bir süre sonra olayları kavradıktan sonra çocuk da hayatını like'lar üzerinden tamamlıyor. Dolayısıyla aslında anne ya da baba kendine ait olmayan hayatı yaşadığı gibi çocuk da aslında kendine ait olmayan korkunç bir kimlik edinmiş oluyor.
Özlem Hanım, çok teşekkür ederim değerli cevabınız için. Ee, dediklerinize biz de harfiyen katılıyoruz. Ya sizin kadar e, bu konu hakkında yani engin bilgilere sahip olmasak da günümüzde çok karşılaştığımız şeyler. Ee, teşekkür ederim soruma cevap verdiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek abi?
Evet, Özlem Hanım tekrardan merhaba. Benim de size e, yönelik bir sorum olacaktı. Peki bizim e, toplumsal olarak çocukların sürekli paylaşıldığı içeriklere yönelik algı ve tepkilerimiz nasıl şekilleniyor?
Hı hı. Şimdi bunu böyle bağımlılık üstünden biraz cevap vereyim. Merak duygumuz kabarıyor bir kere toplum olarak. Acaba Berkecan yarın ne yapacak? Şimdi hayatınızı sosyal medya üzerinden yaşıyorsanız eğer bu görüntülerin bağımlısı oluyorsunuz ve eleştirileriniz de buna yönelik gelişiyor. Şimdi anne ya da baba, influencer kısacası, bunu çok ciddi filtrelemeler, ciddi teknolojik e, katkılarla paylaşıyor ve siz bu sefer mükemmeliyetçi bir karar verici audience olarak şunu diyorsunuz: aa burada işte şu olmuş. Yani aslında o çocuğun hayatını, ona ait olmayan hayatı hem bir taraftan merak ediyorsunuz hem de bir taraftan eleştirmeye başlıyorsunuz. Çünkü insan aynı şeyi görmekten sıkılır. Ee, değil mi? Bir bira tüketiyorsan bile her gün Efes Malt içmezsin, değiştirirsin. İşte başka bir şey içersin, değiştirirsin, değiştirirsin. Çocukta bir değişiklik görmek istiyorsunuz ve takım tutar gibi acaba bu çocuğu şöyle de mi görsek? Aa işte e, atıyorum e, ne olsun? Nilsu Hanım Berke'yi hiç uyurken görmedik. Lütfen uyku videosunu da getirin. Yani aslında çocuğu siz de bir taraftan nesneleştirmiş oluyorsunuz. Değişik değişik hallerini görmek istiyorsunuz ki talep e, oluşturuyorsunuz o kişiye. O da bu talebi karşılıyor. Çünkü to, e, takipçilerinin ya da audience'larının kalmasını istiyor. Ve bir şekilde siz de o çocuğu nesne haline dönüştürmüş oluyorsunuz. Bir taraftan da İnsan üstünde şöyle bir tahribatı var. Şimdi aşırı böyle e, kraliyet ailesi gibi hayatlar gözler önüne serildiği için sosyal medyada bireyler kendilerini yetersiz ve değersiz hissetmeye başlıyorlar. İşte çocuk sahibi olduğunuzu düşünün. İşte Berkecan'ın mükemmel hayatını görüyorsunuz her gün. Benim çocuğumun niye bunu yok? İşte Berkecan'ın harika oyuncakları var. İşte Disneyland'a gidiyor efendim, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Sponsorlar doluyor. İşin içine kapitalizm de giriyor. Birey kendini çocuğuyla ilgili de, kendiyle ilgili de yetersiz hissetmeye başlıyor. Sonra insan prototipi dediğimiz bir şey ortaya çıkıyor. Aynı oyuncaktan çocuğunuza almak için çaba sarf ediyorsunuz. İşte Berkecan'ın yaptığı davranışları e, kendi çocuğunuza yaptırabilmek için siz de onunla aynı şeyleri yapıyorsunuz. Böylelikle aslında e, psikanalist Jacques Lacan'ın söylediği histerik söylem, yani arzunun nesnesi olan ve asla doyurulmayacak olan bir insan grubu ortaya çıkıyor. Haz odaklı bir mutluluk peşinde koşmaya başlıyoruz. Bu da bizim yine ilk başta söylediğim o çocuk ya da o influencer nasıl ki kendine yabancılaşıyorsa bir toplum olarak da o sanal dünyanın etkisiyle biz de kendimize yabancılaşıyoruz. Sonra gerçeklik karşımıza çıkıyor. Gerçeklikle sanal arasında verdiğimiz derin kavgada hep sanal galip geliyor. Gerçekliğin elimizde olmayanı ve eksik olanı yüzünden derin bir depresyon, en iyi ihtimalle söyleyeceğim patolojiler, sonra kötüye doğru sıralayacağım. Kaygı, takıntılı olma hali gibi tedaviye ihtiyaç duyabileceğimiz hale geliyoruz toplum olarak. Bir de bunun yanı sıra şimdi filtreler kullanılıyor, o görsel e, şeyler çocuğun e, çocuğa estetik yaptıran influencerlar var. İnanabiliyor musunuz? üç yaşında çocuğun dudağını düzeltiyor, bir şey yapıyor ki mükemmel çıksın diye. Ve böylelikle beden algısında bozulmalar da oluyor. Yani o e, ebeveynde, o çocukta bunu gören, istismar edilen çocukta bunu gören aileler kendi çocuğuna da bunları yapıyor. Yani aşırı şaşalı, gösterişli, tüketim odaklı bir hayatın zaten kapılarını aralamış oluyoruz. Bununla paralel olarak da az evvel bahsettiğim, birkaçından bahsettiğim patolojilerle baş başa kalıyorsunuz ve geriye de mutsuz, tatminsiz, acaba şu an neyi tüketsem diye düşünmeye başlayan korkunç bir toplumun e, aslında temelini atmış oluyoruz. Bilmiyorum soruna cevap oldu mu?
Çok teşekkür ederim. Çok açıklayıcı ve e, yeterli bir cevaptı. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, şu ana kadar olan bütün sorularınız için cevaplarınıza çok teşekkür ederiz Özlem Hocam. Ben de son sorumuzla tekrar <laughs> sizinle birlikteyim. Ee, soracağım soru sosyal medyayı doğru kullanım için bireylere ve ebeveynlere düşen görevler nelerdir sizce? Bunlarla ilgili ne diyebilirsiniz?
Sosyal medyayı doğru kullanmak için önce kullanmamak gerekiyor. Onu söyleyeyim. Şimdi e, bir kere e, her anımızı paylaşmak e, çok farklı motivasyonlara sahip. Bunun birincisi, bakın benim ne kadar mükemmel bir hayatım var. Şimdi eğer mükemmel hayatımızı birilerine kanıtlama ihtiyacı duyuyorsak şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki hiç mükemmel bir hayatımız yok demektir. Hatta sorunlarımız vardır ve bu sorunlarımızdan kaçabilmek için sanal ilgiye başvururuz. Ee, sosyal medyayı doğru kullanmak için sosyal medyayı yemek, içme, işte ne bileyim e, mezarlık, hastane gibi tuhaf fotoğraflarla doldurmamanızı ben size öneririm. Toplum olarak hepimize öneriyorum. İki, çocuğunuzun bir kere e, yani ünlü ya da ünsüz hiç fark etmez. Onun izin vereceği yaşa kadar fotoğraflarını paylaşmamanız gerekir. Yani sen bu fotoğrafta olmak istiyor musun? Bak ben bunu işte şöyle bir yere koyacağım. Çocuğun bunu anlaması gerekiyor önce ve izin vermesi gerekiyor. Bu tıpkı bizim cinsel istismara karşı verdiğimiz eğitimlerde bireye verdiğimiz eğitimle paralel farkındaysanız. Yani senin bedenine kimse senden izinsiz dokunamaz. Ben bu sosyal medya fotoğraflarının birçoğunu çocuğun bedenine izinsiz dokunma olarak görürüm açıkçası. Ve bu bağlamda da çocuk bunu algılayacak bir mantığa gelene kadar çocuğun fotoğrafının paylaşılmamış olması gerekiyor. Ee, bir kere sosyal medyayı yine e, çocuk kapsamında konuşacak olursak bir yaşında metiyeler dizen, işte videolar çeken, e, iyi ki varsın, iyi kimsin, kifayetsiz kelimeler seni dünyaya getirdiğim için. E, bunu herkesin bilmesine gerek yok. Çocuğunuz bilsin yeterli. Acaba bu sosyal medyada yansıtılan e, bu mükemmel anne imgesiyle alakalı acaba çocuğunuz ne kadar sizin yeterince iyi bir anne olduğunuzun farkında? Bu da ayrı bir şey. Dolayısıyla ben sosyal medya tamamen ortadan kalksın gibi bir yere gelmeyeceğim ama sosyal medyanın minimum düzeyde ve örnek veriyorum, ne bileyim yakılan ağaçlar var mesela günümüzde, iklim krizleri var. Bilgilendirme amaçlı kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ya da çok böyle e, özendirmeyen, filtrelenmeyen, e, insanların e, ya da hatıra olarak kalsın diyebileceğimiz e, paylaşımlar yapmak gerekiyor. Çünkü dijital dünyada bilgiyi kaydetmek de önemli. Bunu yadsıyamayız. Birçok haberi sosyal medyadan da aldığımız doğru. Ama çocuk konusunda kat be kat hassas olunmasını çok e, önemsiyorum. Özellikle deprem döneminde mesela Bu yüz saat sonra, iki yüz saat sonra kurtarılan çocukların had safhada videoları paylaşıldı. Şimdi bir çocuk ileride internete girdiğinde kendinden izinsiz iyi ya da kötü videolarıyla karşılaştığında büyük bir utanç içerisinde kalabilir. O yüzden çocuğunuzun kendini kötü hissetmeyeceği, utanmayacağı, çünkü size komik gelen bir anı ya da sizin için mucizevi olan bir anı bu çocuk için ileride çok kötü hissedebileceği bir an olabilir ve kendiyle ilgili konuşmaktan bile imtina edebileceği bir hale, hale gelebilir. Dolayısıyla aslında dediğim şey hep aynı yere çıkıyor. Bana kalsa sosyal medyayı mümkün mertebe sıfıra yakın kullanalım. Ama yok illa kullanacaksak da gerçekten e, olanı olduğu gibi gösteren, olmayan gibi gösteren şekilde kullanmanın hiç de gereği yok.
Özlem Hocam, gerçekten bu enfes cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Umarım bu çektiğimiz video, bu toplantı birilerine ulaşır ve e, insanlar bundan e, faydalanırlar.
Umarım.
Peki sizin bu konu hakkında e, influencer ebeveynlere son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım. Ondan sonra e, toplantımızı sonlandırabiliriz.
Valla en son söyleyeceğimi en baştan söyleyeyim. Influencer ebeveynlik kavramını ortadan kaldıralım bence. En radikali bu. Şimdi illaki e, ebeveynlere bilgi vereceğim, çocuk yetiştirmeyle alakalı diye bir düşüncemiz varsa, influencer ebeveyn olarak kendi yaşadıkları zorlukları anlatabilirler. Mesela anne olmak analitik psikoloji kuramına göre ilk çocuğunu dünyaya getirmek, benlik ve kendilikle vedalaşmak demektir. Bir annenin yaşayabileceği depresyon, postpartum, e, annelere yönelik bilgi vermek isteyen paylaşımlar varsa, kendi tecrübelerini yazmak, anlatmak isteyen paylaşımlar varsa çocuk ortaya konulmadan bunlar çok faydalı olur. Çünkü bizim toplumumuzda anne olmak çok kutsanan bir şey. Baba olmak da öyle. Genelde anneler de üzerinden gidiyorum ama çok bilmiyorum, siz daha iyi araştırmışsınızdır. Influencer babaya pek rastlamayız aslında. Çok az rastlarız. Daha çok bunları kadınlar yapar. Bu da kadınların histerik ihtiyaçlarından kaynaklı aslında. Var olma ihtiyacı. O annelik o kadar yorucu bir şey ki bunu bir reklama dönüştürüyor. Ya da bunu çok kutsal bir şeye dönüştürüyor. Anne olmak kutsal falan değildir. Anne olmak bir içgüdü de değildir. Az evvel toplantının başında bahsettiğim ihtiyaçlardan dolayı kişiler anne olmayı tercih ederler. Bir kısmı en azından. Şimdi ama anne olmak kendilikle vedalaşmak dedik ya, günlük hayatınızda yapabildiğiniz bütün aktiviteleri iki yıl süreyle yapamıyorsunuz. Göğsünüzde bir çocuk uyuyor. Ee, devamlı iki saatte bir uyanıyor. Altını değiştiriyor ve hayatın merkezi bir çocuk oluyor. Bu korkunç bir depresyon, korkunç bir değişim.
Bununla alakalı kilo almanın, bedeninin değişiminin, bebek bakımı ile ilgili zorlukların, bunların bilgisi verilebilir ve anneler cesaretlendirilebilir. Çocuk sahibi olmak kapsamında değil. Ben anne olduğum için pişmanım diyemeyen çok kadın var. Ama anne olduğu için bir insan pişman olabilir. Baba olduğu için de pişman olabilir. Düşünmeden çocuk dünyaya getirdiği için pişman olabilir. Influencer ebeveynlik diye bir kavram ortada kalacaksa bence asıl iç dünyamızdaki mutsuzluk ve gerçeklikler adına konuşmamız gerekir. Ama şunu da biliyorum ki bunlar çok prim yapmaz. Sosyal medyada çok takipçi geçir, getirmez. Ama zaten amacımız bunu kazanç kapısı haline, e, takipçi kazanma haline, sponsorlar ha- alma haline getirmekse bu söylediklerimin hiçbiri yapılmayacaktır. Ama amacımız paylaşmaksa, bilgilendirmekse insanları, ki bunu yapan aslında bazı hesaplar var, çok kaliteli hesaplar da var. E, tüketicilerin diyeyim ya da kullanıcıların bu hesapları takip etmesi önemli. Ama Berkecan'ın patates püresini paylaşıp işte günaydın bugün de kahvaltımız organik, bu hesaplardan uzak durun. Bunlar anneliğin gerçek taraflarını, babalığın gerçek taraflarını yansıtmıyor. Çünkü tekrar ediyorum, ilk çocuk annenin, babanın kendiyle vedalaşmasıdır. İkinci çocuk da annenin, babanın hem kendiyle hem de birinci çocuğuyla kurduğu sevgi ilişkisiyle vedalaşmasıdır. Neyse, daha çok konuşacak şey olur ama e, burada durdurayım.
Hocam gerçekten çok çarpıcı ve çok önemli bilgiler aldık. Ya, video boyunca çok şaşırdığım e, şeyler oldu. Gerçekten çok teşekkür ederiz. E, toplantıya katıldığınız, bize böyle değerli bilgileri verdiğiniz için.
Rica ederim. Dilerim ki işinize yarasın, birilerine ulaşsın. Benim için de keyifti.
Umarım, umarım hocam. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.